İnşallah onların da gönlünden geçtiği gibi olsun istiyorum. Ve Yeliz ve Muhammed için final etabının dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Sizlere bir kere daha bol şanslar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bu arada takıldıkları bir yer olursa pas demeyi de ihmal etmeyecekler. Hadi buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi İ ve süremiz başladı.
İnci, I N C I.
Hemen deneyelim. İnci.
İ D, I yumuşak G D E.
İ de gelsin. Çok güzel.
İzbe, E, I Z B E.
İzbe. Deneyelim hemen.
İnce, I N C E.
İnceyi de deneyelim.
İlke, I L K E.
Güzel bir deneme. İlke olabilir mi? Hay Allah değilmiş. Neymiş? İvmeymiş. Geliyor yeni kelimemiz D ile başlar.
Ders, D E R S.
Ders. Denedik efendim.
Done, D O N E.
Done. Hemen deneyelim. D O N E. E'yi bulduk.
Dize, D I Z E.
Dize olabilir mi?
Pas.
Pas dedik. Tamam. Neymiş? Düveymiş. Geldi yeni kelimemiz R ile başlar.
Renk, R E N K.
Hemen denedik. Renk.
Rica, R I C A.
R I C A. Rica gelsin. A var orada değil. Nerede olabilir o?
Raiç, R A I Ç.
Raiç mi? Raiç uzun kalacak. Geldi yeni kelimemiz. Olsun.
Sen de.
F ile başlar.
Fena, F E N A.
Fena. Hemen deneyelim fenayı.
Feda, F E D A.
Feda olabilir mi?
Feza, F E Z A.
Feza olabilir mi artık olsun?
Çok zaman kaybettik.
Düve aklıma gelip pas demem benim herhalde uzun süre.
Daha zor kelimeler türetip
Evet.
Evet.
orada düveyi ilk kelimede ivmeydi.
Gelip
Daha zor kelimeler söyledik, o ivmeyi yakalayamadık.
evet, ivmemizi kaybettik orada.
İ'de mesela yumuşak G'li sorduğumuz zaman çok zor oluyor deniyor.
Biz de biraz zora gittik.
Biraz zora gittik, evet. Olsun.
<laughs> Efendim birazcık geldik gittik. Raiç tabii Y ile yazılıyor, aynı zamanda beş harfli bir kelimeydi.
Evet, yani o anda artık aklımıza gelen.
Öyle bir durum da var. Orada da hata oldu. Efendim birazcık süre kaybetmemize rağmen ben her zaman ne söylerim? Kazandıklarımıza bakalım. Sonra geri kalan süreyi her şeyi değerlendireceğiz. Dört harfli lingo kelimeyi biraz zor da olsa yakalayarak yarışma boyunca kasamızda biriktirdiğimizin yarısı olan sekiz bin beş yüz yirmi beş liraya ulaştık. Hiç moralinizi bozmadan türetmeye devam. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Yeliz, finale kadar geldik.
Evet.
Evet, önemli olan oydu.
Önemli olan buydu. Devamı da var efendim.
Aynen.
Devamı da var.
Hemen Yeliz ve Muhammed için final etabının beş harfli lingo kelimesini getiriyorum. Çok hızlı bulacağız diye umuyorum. Hadi buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi C.
Cacık, C A C I K.
Hemen denedik. Cacık gelsin.
Cadde, C A D D E.
Cadde.
Cüret. C Ü R E T.
Cüret, C Ü R E T.
O cüret. Cüret.
İki R ile yazılıyordu çünkü. Cisim de geldi, yeni kelimemiz A ile başlar.
Aslan. A S L A N.
Hemen denedik. Aslan.
Aylık. A Y L I K.
Aylık gelsin bakalım.
Anlık. A N L I K.
Anlık da deneyelim. İyi düşünelim, ne olabilir?
Ayla.
Aylak. A Y L A K.
Aylak gelsin, aylak.
Pas.
Pas. Pas dedik. Aslında çıkmıştı çoğu. Geldi yeni kelimemiz T ile başlar.
Temiz. T E M Z.
Hemen temiz gelsin. Bir tane daha söyleyin.
Terzi. T R Z I.
Bir tane daha.
Tekel.
Tekeri duydum eğer varsa. Ah.
Kötü yarıştık.
Çünkü biliyorsunuz benim de duyduğum önemli. Özellikle final etabında.
Evet.
Tekne deseydik teker yerine onu da ben kabul edecektim. Ama elimizden geleni yaptık. Biz niye burada bu kadar takıldık? Yarışma boyunca en iyi yaptığımız şeylerdi. Beş harfliler, dört harfliler.
Bence bütün şansımızı yarışmada kullandık. <laughs> Finale taşımadık o şansı. Ee, ama dediğim gibi hani paraya hiç odaklanmadık. Hani kaç para kazandık.
Daha iyi yaparız diye düşündüm ama burada öyle olmuyormuş.
Kelimeye odaklandık. Ama biz
Ben altıyı göreceğimizden emindim.
Ben de
O yüzden birazcık
evet biz de biz de
emindim, evet.
sadece üzgünüm.
altılara direkt odaklandık ama bazen olmuyor.
Kısmet.
Ama dediğim gibi çok keyif aldık yarışmaktan, sizinle tanışmaktan.
Sizinle tanıştığımıza çok memnunuz. Teşekkür ederiz her şey için.
Teşekkür ederim. Gerçekten ben de öyle.
Müthiş bir yarışmaydı.
Çok da keyifli zaman geçirdim sizinle.
Müthiş, çok keyifli zaman geçirdik biz
Evet.
Efendim heyecanlandık da çok heyecanlandık.
de.
Yani ben artık şeye geldim yani bir kelime daha duyayım ve tekneyi duymuş olsaydım. Seyircilerimiz de siz de çok iyi biliyorsunuz. Ben duyduysam süre önemli değil.
Doğru. Evet.
Onu kabul ederdik ama tekneymiş ne yazık ki. Ben şeye çok takıldım. Düve aklıma gelip söylemedim demem Muhammed beni en çok o üzüyor.
Evet, o beni bir süre götürecek aklımda. <laughs> Çünkü pastan önce düve olabilir mi diye düşünüp yani olmazsa daha mı iyi olur, yani boşuna zaman kaybetmeyeyim derken demek ki emin olduğun şeyi söylemek lazım.
Ya bazen öyle. Biraz da gerçekten final heyecanı var.
Bazen evet.
Cüret işte altı harfli bir kelimeydi. Orada kısa kaldı falan.
Evet.
Evet.
Efendim bu finaller birazcık böyle olabiliyor. Eğer, bu arada teşekkür ederim güzel cümleleriniz için de.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten biz de çok mutlu oluyoruz sizler böyle söyleyince. Efendim biz en azından şöyle düşünüyoruz. Günü kazandık.
Günü kazandık.
Evet.
E, gönülleri kazandınız bence. Çok tatlı bir çiftsiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Buradan Aile Zina'ya bol bol selamlar ve geleceğe notlar bıraktık. Bir de efendim Yeliz ve Muhammed'i elleri de yine de boş göndermedik. En azından bize hatırlatacakları bir tutarı da kazanmış oldular. Dört harfli lingo kelimeyi yakalayarak bizden bugünlük sekiz bin beş yüz yirmi beş lira kazanmış oldunuz. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Sizin de ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Efendim o aplik ben tekte bilirdim. Tekneyi hemen yakalardım diyorsanız sizleri de buraya bekleriz. Şu final heyecanını birlikte yaşayalım. Biz önceki turlarda eğlensek bile burada çok eğleniyoruz. Güzel zaman geçiriyoruz. O yüzden sizler de lütfen şu aşağıdaki iletişim adresinden yahut telefon numarasından bize ulaşın. Gelin burada misafirimiz olun. Bir kere daha çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Yeliz ve Muhammed. Ve efendim sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.